Merhaba TrakKulüp izleyicileri. Bugün sizlere traktörlerde kullanılan G P S sistemleri hakkında bilgi vereceğiz. Teknolojinin gelişmesiyle tarımda teknolojinin kullanımı da oldukça arttı. Haliyle traktörler için geliştirilen sistemlerin de ülkemizde özellikle son birkaç yıldır yoğun bir şekilde konuşulmaya başlandığını görmekteyiz. Burada öncelikle akıllı tarım ve hassas tarım gibi kapsamlara bakmak lazım. Çünkü G P S sistemleri bu kapsamların altında iş yapan teknolojik çözümlerdir. G P S sistemleriyle ilgili TrakKulüp Forum'da daha önce tartıştığımız traktöre G P S tavsiyesi başlıklı konunun linkini açıklamalar kısmına bırakıyoruz. Dilerseniz oradan da G P S sistemleri hakkında daha fazla bilgi edinebilir, kullanıcı yorumlarını okuyabilir, merak ettiklerinizi sorabilirsiniz. G P S, İngilizce açılımı Global Positioning System olan ve Türkçe'de küresel konumlama sistemi olarak isimlendirilmiş, Soğuk Savaş döneminin bir meyvesi olarak geliştirilmiş ve insanlığın kullanımına sunulmuş bir teknolojidir. Soğuk Savaş döneminde yoğun rekabetin ve sıkı teknolojik çatışmaların yaşandığı bir ortamda temelleri atılmış, ilk aşamada askeri alanda kullanılmış ve sonrasında teknoloji transferi ile herkesin kullanımına açılmıştır. Özellikle uzay yarışının olduğu dönemde telemetri ile elde edilen konum verilerinden uyduların istenen rotada yol alıp almadığı bilgisi veya gönderilen bir roketin tam hedefine ulaşıp ulaşmaması oldukça önemliydi. Ve tabii ki askeri uçakların konumlarının belirlenmesi gerekliliği de çok önemliydi. Bu gibi ihtiyaçlardan hareketle bir taraftan da uzay çalışmaları kapsamında yüksek yörüngeye çıkılabileceğinin konsept doğrulaması da yapıldığı için bir G P S sistemi gerekliliği doğmuştur. G P S, A B D hükümetine ait A B D Uzay Kuvvetleri tarafından yaklaşık kırk yıl önce fırlatılmış, dünya yüzeyinin yirmi bin kilometre üzerindeki yüksek dünya yörüngesinde bulunan yaklaşık otuz bir adet uydudan oluşmaktadır. Yerkürede bulunan bir cihaz bu otuz bir adet uydudan minimum dört tanesiyle anlık iletişim kurabildiği sürece sistemin adından da bahsedildiği gibi küresel yani dünya üzerindeki konumu saptanabilmektedir. Albert Einstein'ın bizlere sunduğu uzay zaman boyutunda konum ve zamanın birlikte anılması gerekir ibaresiyle geliştirilmiş olacak ki aynı uydular konumlamanın yanında zamanlama işlemi de yapmaktadırlar. Dünya üzerinde güneşin doğuşuna göre oluşan zaman farkları ve dünya üzerinde bulunan cihazların zaman senkronizasyonu için bu G P S uydularından faydalanılmaktadır. Çünkü G P S uydularında üç milyon yılda bir saniye hata yapmalarının ihtimali sadece yüzde yirmi iki nokta beş yüz yirmi iki olan atom saatleri kullanılmaktadır.
Bahsettiğimiz bu teknoloji ilk aşamada askeri amaçlarla tamamen A B D'nin kullanımı için geliştirilmiş ve Soğuk Savaş döneminin sona erdikten sonra tüm dünya insanlarının kullanımına açık hale gelmiştir. Fakat A B D bugün uydularının fişini çekse diğer birçok ülke bu konuda teknolojisiz kalacaktır. Düşünün, bir yerden bir yere gitmek için bile Google'a sorduğumuz bugünlerde böyle bir teknolojinin bir anda kapandığını. Bu sebeple geçtiğimiz günlerde Türkiye Uzay Ajansı tarafından açıklanan yapılacaklar listesinde G P S uydusu hedefi de bulunmaktadır. Sistemin tarihçesine kısaca değindiğimize göre artık nasıl çalıştığından ve tarımda nasıl kullanıldığından bahsedebiliriz. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında ilk G P S uydusunun fırlatılması ile birlikte birçoğumuzun G P S denilince işittiği veya işiteceği A B D merkezli Trimble firmasının da paralelde kurulması ile başlayan G P S sistemi bin dokuz yüz doksan üç yılında yirmi dört adet uydunun yörüngeye yerleştirilmesi ile çalışır hale gelmiş ve sivil alanlarda kullanımları da yaygınlaşmaya başlamıştır. Tarımda G P S kullanımının başlaması da bu döneme rastlamaktadır. Diğer taraftan ülkemizde çiftçilerimizin bildiği bir başka firma daha var. Japonya merkezli topcon. Her iki firmanın ürünleri de az önce anlatımını yaptığımız G P S uyduları ile haberleşerek ve küresel konum hesaplaması yaparak çalışmaktadır. Özellikle yüksek bir yerde ve traktörün sağ, sol, ön, arka konumlarından bakıldığında tam orta konumunda olmak kaydı ile traktörün üzerine takılan bir alıcı verici cihaz bulunmaktadır. Bu uydularla haberleşen traktör üzerindeki alıcı ve yörüngede bulunan G P S uyduları arasında radyo frekansı üzerinden gerçek zamanlı kinematik etkileşim sonucu traktörün dünya üzerindeki anlık konumu hassas bir şekilde hesaplanabilmektedir. Traktörü kullanan operatör G P S ile işlem yapmak istediği tarlada bir defaya mahsus olacak şekilde minimum üç noktayı referans olarak sisteme tanıtmalıdır. Bu şekilde uydudan gelen konum verilerine göre traktörün tanıtılan ilgili bölgeden çıkmaması yazılımın çalışmasına dahil edilmiş olur. Ek olarak traktör operatörü iş genişliğini de sisteme tanıtır. Bu verilerle yazılımın ilgili bölge içinde kalacak şekilde tarlayı istenilen desenlerde iş genişliğine göre parsellemesi ile sistem çalışmak için hazır hale gelir. Bazı ürünlerde ayrıca açı sensörü de bulunur. Traktörün anlık dönüş açısı bilgisi de sisteme dahil olur bu şekilde. İlgili iş genişliği ve ilgili desene göre parsellenen tarla üzerinde traktörün yönlendirilmesi için sistem G P S uydularından bilgi alarak traktörün direksiyonuna takılı olan bir motor vasıtası ile çalışmaya başlar. Traktörün optimal rotada kalmasını sağlar.
Optimal rotada kalma dediğimiz durum ise örneğin ilaçlama yaparken aynı yere iki defa ilaç atmamak veya ilaç atılmamış açık alanlar bırakmamaktır. Aynı zamanda ekim sonrası operasyonlarda tarlanın sürekli aynı yerleri traktör tarafından çiğnenir. G P S kullanımı ile elde edeceğimiz bu sonuçlar ürünlerimizin kalitesinde ve veriminde artışa sebep olur. Daha kaliteli ürünler üretebilir ve toprağımızı daha da etkin kullanabiliriz. G P S sistemlerinde bir alıcı verici cihaz var demiştik. Bu cihaz tıpkı cep telefonlarımız gibi anlık olarak uydu ile haberleşmektedir. Bu haberleşme durumu firmaların ürünlerine göre farklılık göstermektedir. Şimdi gelin bunların altyapılarını ve çalışma şekillerini bir cep telefonu örneği üzerinden anlatmaya çalışalım. Birinci model. Cep telefonu aldım, içine bir de sim kartı aldım. İkinci model. Cep telefonunu baz istasyonu ile birlikte aldım. Lazer tesviye kullananlarda denk gelmişsinizdir. Bir tripod üzerinde konumlu cihazı tarlanın bir köşesine konumlandırdıktan sonra lazeri çalıştırmaya başlar. Tıpkı bunun gibi bir baz istasyonunu merkezi bir yere konumlandırıyorsunuz. Traktörlerin üzerindeki cihazlar uydulara bu baz istasyonlarından bağlanıyor. Üçüncü model. Cep telefonu aldım ama sim kartı ve baz istasyonu yok. Doğrudan uydu ile haberleşiyor. Uydu telefonlarını bu modele örnek olarak verebiliriz. Öncelikle belirtelim ki bu üç modelin kullanımında da bir ödeme yapılması gerekiyor. Çünkü otuz bir tane uyduyu meşgul ediyoruz. Bir numaralı modelde aylık ödeme yapılıyor. iki numaralı modelde ilk kurulum esnasında ödeme yapılıyor. üç numaralı modelde yıllık bir ödeme yapılıyor. Tek bir traktör için alım yapılacaksa bir ve üç numaralı modeller uygun. Fakat birden fazla traktör için alım yapılacaksa iki ve üç numaralı modeller uygun. bir numaralı model sim kart ile çalıştığı için telefonun çekmediği yerlerde sorun oluşturabilir. iki numaralı modelde bir baz istasyonunun olduğu için belli bir yarıçap içerisinde çalışmanız gerekir. Gördüğünüz gibi her modelin kendine göre artısı ve eksisi vardır. Sonuç olarak bir defaya mahsus yıllık veya aylık olarak nasıl ödeme yapmak istediğinize, kullanım alanınıza, coğrafyanıza, traktör sayınıza göre bu modellerden sizin için uygun olanı seçmeniz gerekiyor. Bu durumu bir G P S kullanıcısı olan TrakKulüp üyemiz deneyimlerine göre açıklamış. Linki açıklamada bulabilirsiniz. Hassas ve akıllı tarım uygulamalarından olan G P S sistemlerinden kısaca bahsettik. Konu ile ilgili sizlerin de soru ve görüşlerinizi yorum olarak bekliyoruz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.